Mobil uygulama kısmını unutmuşuz. Hemen onu da ekleyelim. Ne yapacağız? Windows Form'daki giriş kısmındaki şu adresi şuradan kopyalıyoruz ve gidiyoruz mobil uygulamamıza. Buradaki giriş kısmına, giriş kısmının bulunduğu, URL'nin bulunduğu kısma bunu ne yapacağız? Yapıştıracağız. Yani şuraya. Aynı isim, sizde bu farklı olacak tabii ki. Ben de şu anda aynı isim olduğu için bunu yapıştırıp bir testini yapalım en azından. Başlangıç projesi olarak mobil uygulamayı başlangıç projesi olarak ayarlıyoruz. Windows Machine, Windows makinesini seçiyoruz ilk başta. Tıklıyorum. İnternetim var. Derlenip yüklenmesini gerekirse bunu değiştireceğiz. Giriş yap dedim. Admin kullanıcı olduğunu görüyorsunuz. Bağlan dedim. Bağlandıktan sonra verilerin geldiğini görüyorsunuz. 9 tane kayıt var. Normal listede 9, admin listede 10 tane kayıtı görebiliyorum. Bunu bir kapatayım. Aslında geri yapmam gerekiyordu. Neyse, bir daha baştan başlatayım. Kapatmak komple kapatıyor çünkü. B kullanıcısı için gireyim. Mesela 2 diyorum. Buraya da şu kısmı da ne yapacağım? B diyeceğim. Yani P kullanıcısı için ikinci kullanıcı hesabıyla giriş yapacağım. Giriş yaptım. Bakın personel olduğunu görüyoruz. Bağlan diyoruz. Bağlanıyor. Sorun yok. 9 tane geldi. Normal listeli deyince 9, admin listeli deyince 10 değil 9. Çünkü personel kullanıcısı ne yapıyordu? Sadece silinenleri göremiyordu. Bakın burada silinenler dediğimiz zaman herhangi bir kayıt göremiyoruz. Personel silinenleri burada göremiyor. Burada aramayla alakalı düzeltme kısmı yoktu. Burada da onu düzeltelim. Bir bakayım burada düzelmiş mi? Nasıl bir durumda? Ne yapıyoruz? Windows Form, pardon. Main page kısmına gelip butonların olduğu kısımdan şuradaki arama kısmının kısmına geçeceğim. Klik yordamına arama F12 dedim. Geldik buraya. Bakın şurada şeyi eklenmemiş sonuna. Key kısmı sonuna eklenmemiş. Daha önceden eklenmiş olan bir yerden bunu kopyalayıp şurada var. Sonuna artı diyorsun. Ve şu kısmı kopyalıyorum buradan. Geliyorum buraya. Şu kısmın içerisine aramada sol tarafına ne eklememiz gerekiyor? Ki şey Çalışmazdı. API key'i artık her zaman sonuna vermemiz gerekiyor. Şimdi <clears throat> birinci kullanıcı zaten bütün işlemleri yaptırabiliyor. Bundan yana bir sorun yok. Ama az önce arama da yapamazdı. Yani şu anda arama yapıyor ama az önce arama da yapamazdı. Birinci kullanıcıyla başlayalım önce. Burada geri tuşu yok galiba. Geri tuşu bunda yok. Tamam, neyse, bağlan diyelim. Mobil uygulamada olsaydı o şekilde olurdu. Bakın 9 tane, admin listele deyince 10 tane, silinenler deyince 1 tane. Şimdi buradan giriş sayfasına gidelim tekrar. Evet, bu şekilde bir giriş yapalım. Ve 1 değil bu sefer 2 nolu ve şuraya da B yaptığımız zaman, büyük harfle B yaptığımız zaman giriş yap dedik. Bakın personel kullanıcısı geldi. Bağlan dedim. Bağlandı. 9 tane kayıt. Normal listele dedim 9. Admin listele deyince 10 değil artık 9 tane geliyor. Silinenler deyince hiçbir kayıt gözükmüyor. Gördüğünüz gibi P. Tekrar buradan girişe geldim. Bu sefer X kullanıcısı ile ilgili şey yapıyorum. Bunları nereden biliyorum peki? Hemen hızlıca göstereyim. En taze normal size verdiğim dosyanın içerisinde, bilginin içerisinde, insert'in içerisinde bunlar var zaten. Şöyle baktığımız zaman içerisine baktığımız zaman bu ilk kullanıcı admin, ikincisi personel, üçüncüsü de X. Hepsi de şifreleri burada var. API key'leri falan burada yok. API key'leri site içerisinde. Onu da burada göstereceğim. Hemen burada göstereyim size. Siteye giriyorum. Some'ye giriyorum. Kontrol paneline geliyorum. Kontrol paneli. 01 şifre neredeydi? Şuradaydı. Şifreyi kopyalıyorum. Orijinal veri nasıl ulaşabiliriz? Database kısmına gelip database'i seçip run script open to SQL, hemen buradan artık SQL komutlarını bilişim öğrencileri bilmesi gerekiyor. Select yıldız From ne diyoruz? Tablo adı. Tablo adını hemen şuradan bir yerden kopyalayalım. Şurada var mesela kullanıcı adı. Hemen şöyle geldim, yapıştırdım. Execute dedim. Orijinal veriler bunlar. Oradakiler belli kısımlar içeriyor. Şu API key'i kullanarak giriş yapıp işlemler yapabilirim. Burada da veriler gözüküyor. O zaman biz konumuza dönelim. Uygulamayı açtık. 0.3 dedim. X kullanıcısıyla gireceğim. Şurayı B değil ne yapacağım? C yapacağım. Burayı arada şey olarak gözüksün diye giriş dedim. Bakın X kullanıcısıyla geldi. Bağlanıyor mu? O da bağlanıyor. Alanlar geliyor mu? Evet, alanlar geliyor. Fakat listele diyoruz. Hiçbir şey yok. Admin listele hiçbir şey yok. Sadece yapabildiği tek şey ne? Arama yapabilme. Hangi kayıtlarımız vardı? Şöyle bir bakalım. Adlı arama yapacak. Mesela 04 arama yapabiliriz. 04'ü arama yapabiliriz. Hemen gelelim şuna alt kısmına. 04 yazıp ara diyeyim. Bakın kaydı bulabiliyor. Aynı mantık bunun için de geçerli. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor diyebiliriz. Evet, bu kadar. Kaç dakika sürmüş? 5 dakika. 7 dakika. Çok çabuk geçiyor zaman ya. Stop nerede? Stop.